Sayın kursiyerler, yirmi dokuzuncu dersimize hoş geldiniz. Bu konumuzda the environment, çevreyi, çevre ile ilgili kelimeleri öğreneceğiz. Evet, ilk önce environmental problems'a bakalım. Çevre sorunları, küresel ısınma gibi sorunlar. Evet. Every year, her yıl, we are destroying more and more forests. Her yıl gittikçe daha fazla ormanı yok ediyoruz. Destroy, yok etmek, tahrip etmek. fifteen billion trees are disappearing every year. Her yıl on beş milyar ağaç yok oluyor. Disappear, yok olmak. As the world population increases, the land is being used to build cities, grow food and make furniture. Dünya nüfusu arttıkça, increase artmak, population nüfus, dünya nüfusu arttıkça the land is being used, topraklar, şehirler inşa etmek için, yiyecek yetiştirmek için, build cities, şehirler inşa etmek için, grow food, yiyecek yetiştirmek için ve mobilya yapmak için kullanılıyor. The land, toprak, arazi, alan, kara. This will be a disaster for the environment and will bring more extreme weather. Bu the environment, çevre, çevre için bir felaket olacak. Disaster, felaket, and will bring more extreme weather. Ve daha aşırı hava şartlarına neden olacaktır. Extreme, aşırı. Governments around the world, dünyadaki hükümetler, need to work together, beraber çalışarak, to stop this disaster. Bu felaketi durdurma konusunda beraber çalışmaları gerekiyor dünyadaki hükümetlerin. Evet, şimdi bakalım kelimemize. Destroy, yok etmek arkadaşlar. Disappear, yok olmak, kaybolmak. Increase, artmak. Land, toprak. Build, inşa etmek, yapmak. Geçmiş zamanı built. Mesela build houses, ev, ev yapmak, evler yapmak. Disaster, felaket. The environment, çevre. Sıfat hali çevresel dediğimiz zaman veya çevre problemleri derken environmental. Extreme, extreme, aşırı demek.
Government, hükümet. Evet, birinci alıştırmamıza bakalım. Vurgulu hecenin altını çiziniz diyor. Biz highlight yapacağız. To increase, artmak. Disaster, felaket. Disappear, yok olmak. Govern, government, hükümet, yönetim. Environment, çevre. Destroy, yok etmek. Evet, şimdi doğru kelimeyi işaretleyeceğiz. Extreme weather, aşırı hava şartları, is a disaster for growing food. Evet, disaster doğru cevap, felakettir. Yiyecek yetiştirme konusu için. Land, toprak demekti. The number of people in the world is destroying. Evet, dünyadaki insanların number sayısı demek arkadaşlar. Yani nüfustan bahsediyoruz. Is increasing, artıyor. Destroy, yok etmek demekti. Forests around the world are, dünyadaki dünyadaki ormanlar yok oluyor diyeceğiz. Building, inşa etmek demek. Disappearing, yok olmak. The government, evet, has to do something quickly. Çabucak bir şeyler yapmalı. The government bir şeyler yapabilir. Çevre bir şeyler yapamaz. Environment. We need to we need to for people to, evet, build, inşa etmek, more, daha fazla şehirler inşa etmeliyiz İnsanların yaşaması için. Destroy, yok etmekti. Unfortunately we are, yok ediyoruz. Destroying more forest every year. Daha fazla ormanı her yıl. People need land. İnsanların toprağa ihtiyacı var. To build houses on. Ee, ev yapmak üzerine ev yapmak için arazi diyelim arkadaşlar. Anladınız siz. Toprak, işte arsa, arazi, land. Biz toprak diyoruz genel olarak. Ama araziye, toprağa ihtiyacı var diyoruz.
Evet, şimdi cümleleri tamamlayalım. If you make something like a house or factory, eğer bir ev veya fabrika yaparsanız, ev veya fabrika gibi bir şey yaparsanız, you build it. Onu inşa ediyorsunuz. Build, inşa etmek demek. If something gets bigger, eğer bir şey daha büyük hale gelirse, it increases, artar. The people who are in control of a country are the government. Hükümettir. Yönetim. Bir ülkenin kontrolünü elinde tutan kişiler hükümettir. Something very bad that happens and hurts people. Çok kötü olan, meydana gelen çok kötü bir şey ve insanları yaralayan bir şey nedir arkadaşlar? Kötü, zor durumda bırakan felakettir. Disaster. The place where people build homes or grow food is, insanların ev yaptığı ve üzerinde yiyecek yetiştirdiği, tarım yaptığı yere toprak diyoruz. The land. The water, su, air, hava, land, toprak, animals, hayvanlar and plants, bitkiler are all the environment. Bunların hepsi çevreyi meydana getiriyor. If something goes away and you can't see it again uh, anymore. Eğer bir şey yok oluyorsa ve artık onu bir daha görmüyorsanız, it disappears. Ortadan kayboluyor, yok oluyor. If you break something and cannot use it again, you destroy it. Eğer bir şeyi kırıyorsanız, bozuyorsanız ve bir daha onu kullanamıyorsanız onu tahrip ediyorsunuz, yok ediyorsunuz. In the desert, çölde you can have aşırı sıcaklık, extreme heat. Evet, şimdi de çevre hakkında konuşalım. Talking about the environment. Evet, kelimelerimize bakalım. Coal, kömür. Petrol, petrol. Electricity, elektrik. Gas, doğalgaz. Aşağı bakalım. Source, kaynak. The forests are a source of wood. Ormanlar kereste kaynağıdır.
Energy, enerji. Coal, petrol, gas and electricity are all sources of energy. Kömür, petrol, gaz ve elektrik enerji kaynaklarıdır. Develop, geliştirmek. Scientists are developing cleaner ways to use coal. Bilim insanları e, kömürü kullanmanın daha temiz yollarını geliştiriyorlar. Pollution, kirlilik. There is a lot of pollution in rivers and oceans. Nehirlerde ve okyanuslarda çok fazla kirlilik var. Cause, neden? What is the cause of the oceans getting warmer? Okyanusların daha sıcak hale gelmesinin nedeni nedir? Yani ısınmasının. Recycle, geri dönüşüm yapmak. If we recycle more, we help the environment because we don't make so many products from new materials. Eğer biz daha fazla geri dönüşüm yaparsak çevreye yardımcı oluyoruz. Çünkü e, yeni malzemeler kullanarak o kadar fazla ürün üretmiyoruz. Ürün mal yapmıyoruz. Üretim yapmıyoruz. Evet, şimdi diyor ki yazım hatalarını düzeltin diyor. Düzeltelim. Pollution, kirlilik. Recycle, geri dönüşüm. Energy, enerji. Aa, energy. Gas, sel yazılıyor. Gas. Coal, kömür. Petrol, electricity, develop ve cause, bir şeyin nedeni. Develop, geliştirmek, electricity, elektrik. Evet, true false'a geldik. You can see electricity. Elektriği göremezsiniz. Doğru, true. Pollution is a good thing. Kirlilik iyi bir şeydir. False, değildir. Smoking cigarettes causes illness. Sigara içmek hastalığa neden olur. True. If you recycle something, you use it again. Eğer bir şeyi geri, geri dönüştürürseniz onu tekrar kullanabilirsiniz. Kullanırsınız. True. Coal is black and hard. Kömür siyah ve serttir. True.
You can see gas. Gazı görebilirsiniz. Doğalgazı. False. You put petrol in cars. Arabalara petrol koya, koyarsanız true. Arkadaşlar, petrol deyince evet, İngilizler arkadaşlar benzine petrol diyor. Amerikalılar ise gas diyor arkadaşlar. Gas. Bir de mazot var arkadaşlar. Fuel. O bambaşka bir şey. Ee, yalnız şunu bilin. İngilizler petrole petrol diyorlar. Yani benzine petrol diyorlar pardon. Yani sonuçta arabaya petrol koyuyorsunuz. Amerikalılar ise e, benzine gas diyorlar. Evet. Natural gas'e de, doğal gaza da o da gas ama natural gas. Bu ayrımı biliniz arkadaşlar. If you develop something, eğer bir şey geliştirirseniz you destroy it. Hayır, onu yok etmezsiniz. You build it. False. We use coal to get energy. Enerji elde etmek için kömür kullanırız. Doğru. True. Pollution is good for fish and animals. Kirlilik balıklar ve hayvanlar için iyidir. Değildir. False. Humans are one cause of pollution. İnsanlar kirliliğin bir nedenidir. Doğru. True. Evet, şimdi eşleştireceğiz. We should recycle more bottles. Daha fazla plastik şişeyi geri dönüşüme kazandırmalıyız diye çevirelim bunu. Gas is a, evet, F, source of energy. Doğalgaz bir enerji kaynağıdır. We need to develop new types of energy. D, yeni enerji türleri geliştirmeliyiz. Geliştirmemiz lazım. We use electricity. Biz elektriği kullanıyoruz. Evet, G, to keep our houses warm. Evlerimizi e, sıcak tutmak için. Evet arkadaşlar, Amerika'da ısınmak için genellikle elektrik yakılıyor. Kömür veya doğalgaz değil. Pollution is the cause.
Kirlilik nedendir? Of serious illness. Ciddi hastalıkların nedenidir. Hava kirliliğidir. A yazalım. Su kirliliği de tabii var bunun içinde. Coal is used to, kömür kullanılır. Ne için? Make a fire. Ateş yakmak için. Make a fire. Petrol in cars causes, arabalardaki benzin neden olur? A lot of pollution. B. Çok fazla kirliliğe. Evet arkadaşlar, çevreyle ilgili bu ünitemizin de sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere.